Merhabalar, uzun süredir video çekmiyordum. Bu videoyu da biraz kendimi oyalamak adına mı çekiyorum? İnanın bilmiyorum. Aslında düşüncelerimi çok da toparlayabildiğim, böyle akıcı olduğu bir dönemde değilim. Kekeme bir düşünme halindeyim. Yine de çekeceğim. <laughs> İnat ettim. Bazı şeyler üst üste geldi, denk geldi. Hem dönemsel olarak yaşadığım şeyler, hem okuduğum şeyler, duyduğum şeyler yahut da ben onları hep aynı motif üzerinden görüyorum ki öyle değerlendiriyorum. Sabah bir kitap bitirdim. Julian Barnes'ın Hayat Düzeyleri kitabı. Uzun süredir elimde sürünen bir kitaptı bu. Kitabın suçu değil elimde sürünmek. Benim süründürmemle süründü. Yoksa çok harikulade bir kitapmış. Üç farklı hikaye geçiyordu içinde. Üç bölümden oluşuyor ama üçünün de ortak noktası yükselmek ve düşmek aslında. Hayatta yükseldiğimiz ve düştüğümüz anları anlatan bir şey kurmuş, yapı kurmuş. Son bölüm özellikle gırtlağımda bir düğümle okudum. Çünkü yazarın eşini kaybetmesi ve kaybettikten sonra yaşadıklarını anlattığı bölüm. Bir insanın başka bir insana ne kadar bağlı olabileceğini ve onunla birlikte, yani o kişinin kaybıyla birlikte onunla hayal ettiği gelecek tasavvurunu da kaybetmiş olmasıyla birlikte bir boşluğa düşmesini çok hüzünlü bir şekilde anlatmış. Hakikaten yani ağlamıyorsunuz ama şuranızda bir şey kalıyor ve kendinizi de öyle hayal ediyorsunuz. Ha, bir taraftan da hasetlenilebilecek de bir durum. Yani gıptayla bakılabilecek bir durum. Böyle harikulade bir ilişkisi olan bir çift varmış dünyada ve birinin kaybı diğerine bunları yaşatmış. Bu okumanın dışında elimde başka bir kitap daha vardı. Göstereceğim bu kitabı. Dört Duygu. Gökhan Özcan'ın yazdığı bir kitap. Hüzün, ölüm kaygısı, mutluluk ve korku. Normalde bir kitabı bitirmeden hakkında herhangi bir şey söylemek istemem. Ama ben bunun hüzün bölümünü bitirdim ve diğer olan şeylerle örtüşen bazı düşünceler oluşturdu bende. Bunları da aktarmak istiyorum. Gökhan Özcan uzun süredir takip ettiğim bir klinik psikolog. Kendisi varoluşçu terapi, analitik psikoterapi, geleneksel psikoloji üzerine de çalışıyor. Bu kitabı bir arkadaşım hediye etti bana. Kendisinden imzalı almış. Çok mutlu oldum. Gerçekten beni mutlu eden de bir imza ve not vardı üzerinde.
Hüzün bölümünü okuduğumda bende oluşan, yani tetiklenen şey şu oldu. İslam geleneğinde, İslam filozoflarının psikolojiyle ilgili çalışmalarını derleyen bir kitap bu. Razi'nin hüzünlenmeden önce acaba hüznü azaltacak bazı çalışmalar yapabilir miyiz düşüncesi üzerine Gökhan Özcan da bir şeyler eklemiş. Razi şöyle bir görüşü var. Diyor ki, hüzün eğer sevilen şeylerin kaybıysa insan sevip bağlandığı kişi, nesne yahut hayalleri henüz kaybetmeden önce kaybettiğini hayal etmelidir. Gökhan Özcan da bunun adına hüzün terapisi demiş. Kendisine ait bir ifade bu. Çok sevdim. Hüzün terapisini benimsemiş. Hatta tavsiye ediyor bence bu bölümde. Bunu azaltmak için hayatımızda elimizdeki şeylerin devamlılığı olmayabileceğini, bizim bile ölümlü olduğumuzu sürekli hatırlayacak. Aslında bu bizim hakikaten genel şeyimizde de vardır. Mezarlıkların kapısında her canlı ölümü bir gün tadacaktır der ama biz oradan geçince hatırlarız ya da bu aklımıza getirmek istemeyiz genelde. Ne kendi ölümümüzü aklımıza getirmek isteriz ne de yakınımızda çok sevdiğimiz insanların ölümünü aklımıza getirmek isteriz. Tam tersi aklımıza getirmeliymişiz. Yani getirmemiz gerekiyormuş. Ara ara olmayabileceklerine, olmasalar ne olabileceğine dair senaryoları düşünmek hüzün terapisi. Şimdi ben çok daha farklı bir örnek vereceğim. Birinin kaybı tabii ki de bu çok alışılabilecek bir şey olmayabilir ama elimizde olan şeyleri kıymetlendiren bir bakma biçimi olarak hüzün terapisi benim benimsediğim ve zaten sürekli yaptığım bir şey. Erkek kardeşim bir bahçesi var. Bu bahçede ekip ürün elde ediyorlar eşiyle birlikte. Epey de sıkıştırıyorlar kendilerini normal çalışmalarının dışında. Ara ara biz de küçük yardımlar için gidiyoruz ama onlar kadar çalıştığımız söylenemez. Ama nasipleniyoruz bu bahçeden. Yani işte bize oradan biber, taze soğan, domates, her neyse yani ürün neyse onlardan getiriyorlar. Yeşil soğan yıkıyordum. Bana yeşil soğan getirmişler. Kuru soğan olması durumunda ne kadar karlı olduğumuzu siz hayal edin. Bu yeşil soğanları yıkarken bunlara sahip olma nedenimin işte kardeşimin bir bahçesi olması olduğunu, bir cömert olduklarını aklıma getiriyorum. Ve bir bahçeleri olmasaydı ya da cömert olmasalardı aslında ben şu anda bu soğanlara sahip olmazdım. Olmayabileceğim tarzında başka bir senaryo aklıma geliyor. Ya bu şey çarpık bir bakış açısı değilmiş. Ben bu okuduklarımdan onu anlıyorum.
Elimdeki o anda normal rayiç kıymetinden çok daha kıymetli bir hale geliyor. Yani sıradan bir şey olmaktan çıkıyor. Sadece bir demet yeşil soğan değil benim için. Kolaylıkla elde edebildiğim, kolaylıkla, cömertlikle bana sunulmuş bir hediye o. Olmaması durumunda da ne olabilir de düşünüyorum. Bu çok küçük ve şey bir örnek oldu ama nasıl bir şeyse bu, yani bunları ne Razi'yi okumuşum ne Gökhan Özcan'ı okumuşum. Ya bunlarla ilgili herhangi bir fikrim olmadan da böyle bir düşünme halindeyim ben. Birisiyle bir yerde kahve içiyorken karşımdaki kişiye bakıp o insanın varlığının ve yanımdalığının kıymetini bu düşünce halinde hem kontrast bir biçimde o anda hissediyorum hem de olmaması halinin nasıl olabileceğini hayal ediyorum ikisine de. Hüzün terapisiyle ilgili belki daha bence kastettiği çok daha geniş bir şeydir ama ben kendimden örnek vererek açıklayabilirim. Kitabın yazarı değilim. Razi'yi ben incelemedim. Farklı başka bir şey daha vardı. Bundan bir arkadaşıma daha bahsettim. Hüznü ya da üzüntüyü hissetmemizin nedeni genelde illaki böyle bir maddi kayıplar değil, bizim bakma biçimimizde geçmişe bakışımızla da ilgili bir önerisi var Gökhan Özcan'ın. Bu da benim için geçerli bir bakma biçimi ama buna belki geç yaşlarda şey yaptım, ulaştım bu bakma biçimine. Şöyle diyor, özellikle geçmişe baktığımızda negatif bakma ya da pozitif bakmanın ikisinin de önerilmeyen bakma biçimleri olduğunu, diyalektik bakma biçimi diyebileceğimiz daha nötrde kalan, yani olan olması gereken oldu, yaşandı. Evet ama bundan ne böyle korkunç karamsar sonuçlar çıkarmalıyım, ne de işte aman oldu boş ver biz de bundan çok şey öğrendik gibi hüznü yok sayan, kaybı yok sayan ya da işte geçmişteki duygularımızı yok sayan bir bakma biçiminde sağlıklı bulmuyor. Örnek vermiş orada kendisi mesela işte geçmişi anan, atıyorum ilkokulda dayak yemiş bir öğrencinin, aslında travmatik bir olaydır bu. Arkadaşlarının önünde Şiddet görmüş olması ama anlatırken artık şimdi de anlatıyor. Şöyle diyor anlattığı kişilere: boş ver, iyi ki yedik, şimdi akıllanmamızı sağladı bu yediğimiz dayaklar. Şimdi orada tamamen travmayı yok sayan bir bakma biçimi var. Ya da diğer türlü düşünelim. Yine şiddet görmüş bir öğrenci ama şimdi de anlatıyor olsun. Ama epey ajite ederek bunu anlatıyor olsun. Artık ondan çıkamaz bir halde sürekli orada kalıyor, şiddeti yaşıyormuş gibi bir halde anlatıyor olmasının hakikaten ona şu anda sağlıklı bir fayda sağlayamayacağını düşünebiliriz. Peki nötr, yani diyalektik bakma biçimi dediğimiz nedir? Geçmiş o dönemde bu şekilde gerçekleşti, ben bundan bu şekilde etkilendim ama ben şu an şimdideyim gibi hakkını vererek, düşünerek anlatma ve buradan belli bir mesafede bakma. Bunu yapmak da herkes için kolay değil. Ben kendi açımdan bu videoları izleyen kişiler, beni tanıyan insanlar belli bir yaşa kadar belki de acılarımı anlatırken acımdan haz bile alarak anlattım. Yani ajite özellikle edebiyatını yapmaya çalışmadım ama anlatma halimde, acıyı anlatma halimde bir iştah vardı ve bunu fark ettim ben de. Yani fark ettiğim bakma biçimi buydu aslında size anlatmaya çalıştım. Artık o şekilde bakmıyorum. Bir sahne kuruyorum. O sahnenin içerisinde ben varım. Bunlar yaşandı. Bu insanlar etrafımda, işte annem, babam, etrafımdaki insanlar, eski eşim, ne bileyim bir zamanlar bana yararı ya da zararı dokunmuş bir sürü insan. O insanlar böyleydi, ben böyleydim. Bunlar yaşandı ve ben şu an buradayım şeklinde bir mesafeden bakmaya çalışıyorum. Kolay bir şey değil. Çünkü zaman zaman bazı şeyler diriliyor. Acıları diriltecek bir şeyler oluyor ya da öfkeyi diriltecek bir şeyler oluyor. O anın içinde onun da yaşıyorum. Sonra oradan da çıkıyorum ama yani gidip de takıntılı bir şekilde o öfkeyi devam ettirecek bir şey yapmıyorum. Bir süre hayatımda yaptım. Geçtiğimiz yıllarda bir mücadelenin içerisindeydim. O mücadelede yumuşak tarafa geçmemek ve mücadeleyi kazanabilmek adına öfkede kalmayı tercih ettim. Ama bunun bana getirisi olduğu kadar bazı götürüleri de oldu. Şimdi nispeten gündelik şeyler, yani gündelik duygulanımlar içerisinde kalmaya çalışıyorum. Eğer bir acı varsa evet biraz bunu yaşamaya izin veriyorum. Sonra onun içerisinden çıkmaya çalışıyorum.